Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Reported Speech konusunu inceliyoruz. Reporting statements, birinin söylediklerini dolaylı yoldan aktarmaktır. Zamanlar genellikle geçmişe kayar, yani backshifting olur. Zamirler ve zaman zarfları da duruma göre değişir. Reporting statements niçin dolaylı yoldan aktarma? Zaten birinin söylediğini direkt olarak aktardığımızda işte örnek veriyorum. Jack dedi ki ya da Jack iki nokta üst üste tırnak içinde yani her ne söylediyse bunu said diyerek zaten direkt aynı cümleyi söyleyebiliyoruz. Ama işte Jack yarın geleceğini söyledi gibi dolaylı şekilde söylüyorsak o zaman burada işte reported speech yapmış oluyoruz ve bunun kurallarını göreceğiz. Zaman kayması örneklerimiz var. Mesela direct speech'te I'm angry dediyse bir kişi, bunu reported speech yaparken she said that she was angry diyoruz ve sinirli olduğunu söyledi demiş oluyoruz. Çünkü bunu bana aktaran kişinin söylediği cümle o anda söylenmiş ama ben bunu aktarırken geçmiş bir zamanda söylüyorum ve sinirli olduğunu söyledi. Aslında buradaki bu dili geçmiş zamanlı ben buradaki was'la vermiş oluyorum. Şimdi am, is, are gibi to be fiilleri was ya da were dönüşüyor reported olduğunda. Do, does'lar did oluyor. Have, has'ler had oluyor. Will, would, can ise could oluyor. Yani bir derece geçmişe gitmiş oluyoruz aslında. Reporting questions'larda, sorularda yes, no questions, if ya da whether'la kullanılıyor. Eğer bizim cümlemiz, aktardığımız cümle bir soru cümlesi ise ve bu yes, no soru cümlesi ise biz bu cümleyi aktarırken if ya da whether kullanıyoruz. Mesela are you tired? Karşımızdaki kişi bize are you tired? Yorgun musun? Dedi. Ben de bunu aktarırken diyorum ki she asked if I was tired. Sordu yorgun olup olmadığımı, ıp ımmadığımı, yani olup olmadığını, gelip gelmediğini, işte sevip sevmediğini gibi bir durumun yes no, yani evetli ya da hayırlı durumunu anlatmak için if ya da whether kullanıyorum. Do they like tea? Çay severler mi? Şimdi bu sorunun cevabı ya yes olacak ya no olacak. Yani bu bir yes no questions. O yüzden ben bu soruyu reported speech'te aktarırken ya whether kullanmam lazım ya da if'le yapmam lazım. Burada whether tercih etmişiz. He asked whether they like tea. O sordu çay sevip sevmediğini. Have you seen my phone? Telefonumu gördün mü? She asked if I had seen her phone. O sordu eğer ben telefonunu gördüm mü? Yani görüp görmediğimi sordu. Eğer dikkat ediyorsak are you tired'daki are to be fiilini ben burada reported speech yaparken was yaptım ve düz cümleye çevirdim. Bu çok önemli. Do they like tea'de he asked whether they like tea diyerek do'yu bir derece past'a aldım. Did yaptım ve bu did'li past simple cümlesini burada düz cümle şeklinde yazdım.
Have you seen my phone? Burada I had seen her phone şeklinde past perfect ve düz cümle haline dönüştü. Buradaki sorular artık burada soru olmadığı için bunları soru şeklinde bırakamayız. O yüzden düz cümle haline getirmemiz gerekiyor. Reported speech kuralı olarak bir tense geriye gitmemiz gerektiği için zaman olarak backshift yaparak o yüzden de hem düz cümle hem de bir derece geriye gitmiş haline yazmam gerekiyor. WH questions'larda WH kelimesiyle başlıyoruz. Cümle düz yapı olacak. For example, where is she? O nerede? He asked where she was. O sordu onun nerede olduğunu. Şimdi where is she? Burada o nerede? Burada where she is onun nerede olduğunu diye çevirebilirdim evet ama reported speech'lerde geriye gitmem gerektiği için is'i was yaptım. What are you doing? Ne yapıyorsun? She asked what I was doing. Benim ne yaptığımı sordu. Şimdi buradaki soruda what are you doing? Bana sorulan bir sen ne yapıyorsun sorusu olduğu için ben bunu aktarırken o benim ne yaptığımı sordu diye söyleyeceğim. Bu yüzden de you zaten I'ya dönüştü. Birazdan bunları göreceğiz. Ve düz cümle yaptım. What'la da cümleyi bağladım. Why did you leave early? Niçin erken ayrıldın? He asked, sordu. Why? Gene burada why'ı kullandım. I did diyemem. I left demem lazım. Evet ama sorunun kendisi geçmişte olduğu için bir derece geriye gidiyorum ve why I had left early diyorum. Reporting commands yani birine verilen emir cümleleri. Birine verilen emir ya da rica dolaylı şekilde aktarılırken tell emir için veya ask rica için fiilleri kullanılır. Fiilden önce to getirilir. Aslında şöyle bir fark var aralarında. E, to fiilden önce to evet geliyor ama eğer burada biz me, bana, işte you, sana gibi şeklinde kullanıyorsak told yani tell yapısıyla to kullanmıyoruz ancak ask yapısıyla to kullanıyoruz. Yani she asked to me oluyor. She told me oluyor. Dediğim gibi eğer emir varsa bunu bana yapmamı söyledi gibi tell, eğer bir rica varsa ask kullanıyoruz. Direct sentence is please close the window. Lütfen camı, pencereyi kapat. Reported hali she told me, bana söyledi. To close, kapatmamı. The window, kapatmamı. She told me to close the window. Direct speech, don't be late. Geç kalma. He told me not to be late. Geç kalmamamı söyledi. Burada olumlu olduğu için she told me to close demiştik. Burada olumsuz olduğu için not to be late demem gerekiyor.
Direct speech'te please help me diyoruz. Lütfen yardım et. She asked me to help her. Reported'da ise she asked me to help her. Ona yardım etmemi istedi. Rica etti. Burada please help me dediği için, yani burada bir ricada bulunduğu için tell yerine ne kullandık? Ask kullandık. O yüzden cümlemizi bu şekilde yazdık. Changes in pronouns and time expressions. Zamir ve zaman ifadeleri değişimi. Bakalım, kimin konuştuğuna ve kime aktarıldığına bağlı olarak zamirler ve zaman ifadeleri değişir. Örneğin direct speech'te I will see you tomorrow morning. Seni yarın sabah göreceğim. Reported'da bunu söyleyen kişi bir erkek olduğunu varsayarak bu cümleyi yapıyoruz. He said that, söyledi ki he would see me the next day. Şimdi will seni yarın göreceğim dediği için ve benim bunu reported yapacağım için bir derece geriye gelmesi gerekiyor. Bir derece geriye aldığımda will'i would oluyor zaten. He would ve düz cümle aynı şekilde geçiriyorum. He would see me ama tomorrow diyemem, the next day demem lazım. Neden? Çünkü bana bunu söyleyen kişi belki geçen hafta cumartesi günü söyledi. Ve bunu söylediği gün ertesi gün, yani yarın dediğinde o gün pazar olacaktı. Ben bunu belki de bir hafta sonra bir başkasına anlatıyorum ve benim anlattığım zamanla onun bana bu cümleyi söylediği zamanın yarını aynı zaman dilimleri değil. Dolayısıyla da burada o zamandan bahsetmek için ertesi gün, yani onu bana söylediği günün ertesi diyerek vurgu yapmam gerekiyor. O yüzden de tomorrow reported speech'lerde the next day oluyor. Ama burada önemli bir şey var. Dikkat etmemiz gereken şey he said that gibi. Eğer burada bir past kullanıyorsak, yani bana söyledi diyorsak o zaman bunun the next day olması normal. Ama burada he will say that, bana söyleyecek beni yarın göreceğini gibi bir present'lık bir future'lık varsa o zaman gerçekten tomorrow olarak kalabilir. Bu tamamen aktardığımız, şu aktarım yaptığımız say, tell gibi fiillere göre değişiyor ve durumun zamanına göre değişiyor. Zamir değişimleri. Direct ve reported'larda. Direct'te I öznesi he ya da she'ye dönüşüyor. You, me, him, her olabilir. My, his, her, our, their olarak dönüşüyor. Zaman zarfı değişimlerinde eğer ben now kullanıyorsam then diyorum artık. Yani şimdi dediğim şey bunu anlatırken o zaman olmuş oluyor çünkü. Örneğin ben şu anda okula gidiyorum. Bunu bir arkadaşıma söyledim. Arkadaşım da bunu bir başkasına anlatırken o anda okula gittiğini söyledi diye ileteceği için o zaman. Yani now then'e dönüşmüş oldu. Today that day oluyor. Yani bugün artık o güne dönüşüyor. Tomorrow the next day oluyor. Yesterday the day before. Next week the following week. Last year da the previous year şeklinde dönüşmeye uğruyor.
Reporting verbs yani aktarma fiillerimiz neler bizim? Dolaylı anlatımda kullanılan fiiller konuşanın niyetini belirtiyor. Çok yaygın kullanılan bazı fiillerimiz var. Say söylemek. En yaygını say ve tell zaten. Anlatmak, söylemek. Ask sormak. Explain açıklamak. Admit itiraf etmek. Suggest önermek. Warn uyarmak. Promise söz vermek gibi. Örneğin direct speech'te I'm sorry I'm late. I'm sorry I'm late. Üzgünüm, geç kaldım, geciktim. Şimdi üzgünüm derken burada kişi özür dilediği için bunu aktarırken she apologized for being late. Özür diledi geç kaldığı için, for being late şeklinde çevirebilirim. Let's go out tonight. Let's go out tonight bir öneri. Hadi bu gece dışarıya çıkalım. Bunu öneriyor olduğu için aktarım fiilinde de ben suggested kullanabilirim. O önerdi dışarıya çıkmayı. He suggested going out that night. I didn't break it. Onu kırmadım. She denied breaking it. O reddetti. I didn't break it diyerek yaptığını reddettiği için she denied breaking it diyebilirim. I will help you. Sana yardım edeceğim. He promised to help me. Bana yardım edeceğine söz verdi. Don't forget to call me. Beni aramayı unutma. Bunu söyleyen kişi karşıdaki kişiye bunu hatırlattığı için she reminded me to call her. O hatırlattı bana onu aramamı. Yani burada aslında durum her neyse burada kullandığımız aktarım fiilini ona göre seçiyoruz. Watch out. Dikkat et. He warned me to be careful. O uyardı beni dikkatli olmam için. Watch out. Yani zaten bunu söylerken belki araba geliyordu onun için söyledi ya da bir yerden düşecekti onun için söyledi. Bu durumda uyardığı için de aktarım fiilini warn olarak tercih etti. Punctuation yani noktalama işaretleri neler var? Doğrudan anlatımda tırnak işaretleri kullanılır. Dolaylı anlatımda kullanılmaz. Örneğin direct'te she said I miss you. O söyledi, seni özledim. Reported'da she said that she missed him. O söyledi, onu özlediğini. Artık burada that de atılabileceği gibi tırnak zaten kullanılmıyor. Şimdi daha fazla örneğimiz var burada. Onları inceleyelim. I'm learning English. İngilizce öğreniyorum. She said that, söyledi ki she was learning English. İngilizce öğreniyordu. Yani aslında İngilizce öğrendiğini söyledi. Can you help me? He asked if I could help him. Ona yardım edip edemeyeceğimi sordu. Bu iki cümle arasındaki farklara bakalım. Ben öğreniyorum İngilizce. I'm learning English. Bu cümle düz bir cümle olduğu için herhangi bir oynama yapmama gerek yok. Sadece buradaki am yardımcı fiilini was'a dönüştürdüm. Çünkü öznem burada she'di. Bana bunu söyleyen kişi she olduğu için she said that she was learning English dedi.
Eğer ikinci cümleye bakacak olursak da burada can var. Can, I'm learning'den farklı olarak bir soru cümlesi ama sadece WH question kullanılmadığı için bir evet hayır soru cümlesi. Ben evet hayır soru cümlelerinde aktarım yaparken nasıl yapıyordum? Ya whether kullanıyordum ya da if kullanıyordum. O yüzden cümleyi hem düz cümle yapmam gerekecek hem de burada kullandığım can yardımcı fiilini bir derece geriye alıyorum ve could yapıyorum. Yani can you help me? Bizim için he asked if I could help him'e dönüşmüş oluyor. Burada if yerine whether da kullanılabilirdi. Her ikisi de olup olmadığı, gelip gelmediği anlamlarına geliyordu zaten. Don't touch that. Şimdi burada bir ünlem var zaten. Exclamation mark var. Burada direkt bize verilmiş bir emir var. Dokunma. Don't touch that. O yüzden burada bana bir emir verildi ya da bana bir uyarı yapıldığı için she warned me, o beni uyardı, not to touch that şeklinde indirect'i yani reported speech'i yapabilirim. We are going to the cinema tonight. Bu akşam, bu gece sinemaya gidiyoruz. They said, onlar söylediler. Çünkü we dediğinde bana artık o kendisinden bahsederken biz gidiyoruz diyordu. Ama ben bunu başkasına anlatırken onlar dediler ki they were going to the cinema that night. O gece sinemaya gideceklerini söylediler. Ne yaptım? Düz cümle, herhangi bir if'e, herhangi bir şekilde whether'a gerek yok. Cümleyi olduğu gibi aktarıyorum ve diyorum ki they were going to the cinema. Çünkü we are dediğinde are ikinci yani past tense'te were'e dönüşüyor ve bu yüzden de bu şekilde yaptım. Tonight bu gece dedi ama benim bunu aktardığım gece aynı gece değilse, ben bunu o geceden sonra söylemişsem artık bu gece diyemeyeceğim için bahsi geçen gece yani o gece anlamına gelen that night kullanıyorum. Where did you buy this dress? Bu elbiseyi nereden aldın? Şimdi buradaki sorumuz evet hayır sorusu değil. O yüzden if ya da whether kullanmak zorunda değiliz. Where direkt olarak where alacağız, kullanacağız. Ama bu bir soru cümlesi. Ve ben soru cümlelerini düz cümleye çevirmek zorundayım. Çevirdiğimde de you did buy olmaz çünkü olumlu cümlede did kullanmıyorum. Where you bought olması gerekiyor. Doğru. Ancak bir derece geçmişe gittiğim için bu simple past cümleyi past perfect yapmam gerekiyor. Sonuç olarak da she asked where I had bought that dress olmuş oluyor. Yani bunu düz cümle haline getirdim ve I bought dedim ama bir derece geriye gitmem gerektiği için, çünkü bana burada o daha öncesinde bunu sorduğu için o elbiseyi almış oldu. Ondan da önce gerçekleşen bir eylem. Aslında past perfect ile alakalı bir durum bu. Bu yüzden de bir derece geriye gittim. I'll call you later. Seni sonra arayacağım. He said that he would call me later. Burada düz cümle olduğu için bir şey yapmama gerek yok. Sadece I will kısaltılmış I'll, burada will var. Bu will'i bir derece geriye alıyorum. O da would oluyor. Ve tabii ki yapmam gerektiği gibi özneleri değiştiriyorum. Bunu bana söyleyen kişi bir erkek olduğu için bu cümle özelinde he said that he would call me diye yazıyorum.
I need to finish this project today. Bu projeyi bugün bitirmeye ihtiyacım var. Bitirmem gerekiyor. Bunu söyleyen bir kadınmış. She said that, o söyledi ki, she needed to finish the project that day. O needed. Çünkü burada I need dedim ve bunu aktarım cümlem geçmiş. Yani bana bunu birisi geçmişte söylediyse ya da söylemiş olduysa bu olay ondan da önce gerçekleşeceği için mecburen geçmiş yapacağım. Finish the project that day. Today olduğu için burada that day'e dönüştü. Please be quiet. Lütfen sessiz ol. The teacher asked us to be quiet. Öğretmen bizden sessiz olmamızı rica etti. Çünkü please var zaten. Why are you crying? Niçin ağlıyorsun? Why are you crying? Bu bir soru cümlesi. Bu yüzden WH soru cümlesi olduğu için kullandığımız şey her neyse why olduğu için bu cümlede why'ı alacağız. Ve bu soru cümlesini düz cümle çevirmemiz gerektiği için you are crying dememiz gerekiyor. Ama aktarım kelimemize bir bakalım. Asked. Geçmiş zaman. Bu geçmiş zaman olduğu için benim burada present kullanma şansım yok. O yüzden de he asked why I was crying yapıyorum ve buradaki are'ı was'a dönüştürüyorum. Normalde are was'a dönüşmüyor, were oluyor ama burada ben you crying diyerek bana sorduğu için ve ben bunu benim neden ağladığımı sordu dediğim için I öznesinde am yardımcı fiilini kullandığımdan ötürü de was olmuş oldu. I haven't seen that movie yet. Bu filmi henüz görmedim. She said that she hadn't seen that movie yet. Henüz o filmi görmediğini söyledi. Haven't bize hadn't oldu ve that movie gene aynı şekilde kalabilir. Diğer örneklerimize bakalım. You should study more. Daha çok çalışmalısın. Burada should bir tavsiye, bir öneri. O yüzden de he advised me to study more. Bana daha fazla çalışmamı önerdi. Önerdi to study more. Daha fazla çalışmamı. Let's go to the beach. O önerdi. She suggested going to the beach. I can swim very well. He said that he could swim very well. Düz cümle. Sadece bunu çevirdim ve tabii ki öznemi düzenledim. Turn off your phone. Telefonunu kapat. The teacher told us, bize söyledi ki ya da bize söyledi to turn off our phones. Telefonlarımızı kapatmamızı. Burada bize bunu söyleyen öğretmen your phone diyerek siz telefonlarınızı, sizin telefonlarınızı kapatın diyor. Ama biz bundan bahsederken bizim telefonlarımızı kapatmamızı söyledi dediğimiz için our phones oluyor. Has she finished her homework? Ödevlerini bitirdi mi? He asked, o sordu ki ya da o sordu. Burada evet hayır sorusu olduğu için hemen if ya da whether kullanıyorum. Evet, düz cümle yapıyorum. If she had finished her homework. I was reading when you called. She said that she had been reading when I called. Bunu bana söyleyen kişi diyor ki bana ben sen aradığında kitap okuyorum.
Ben de bunu aktarırken diyorum ki o bana ben aradığımda kitap okuduğunu söyledi. Ben aradığımda diyorum çünkü ben bunu bir başkasına anlatıyorum. O yüzden when I called diyorum. O yüzden de she had been reading kullanıyorum. Do you like Turkish food? Baktığımız ilk şey bir evet hayır sorusu. O zaman if ya da whether kullanmam gerekiyor burada. Ve bunu düz cümle haline getirmem lazım. Şimdi aktarım fiilim benim burada he asked geçmiş zaman. Dolayısıyla burada da tabii ki bir pastlık söz konusu olmak zorunda. Bir derece geriye gideceğim ve did'le yapmam gerekiyor. Ama düz cümle olacağı için burada like d takısı alır ve hemen düz cümle yapalım. He asked if I like Turkish food. Bana sorulduğu için I like diyorum. My parents are coming tomorrow. She said that her parents were coming the next day. Tabii tomorrow olduğu için next day oldu. I don't know the answer. Cevabı bilmiyorum. He said that he didn't know the answer. Onun cevabı bilmediğini söyledi. Could you open the window? Camı açabilir misin? Pencereyi açabilir misin? Burada bir rica var ve evet hayır sorusu gibi düşünelim bunu da. If I could open the window. Peki neden could'da bir derece geriye gitmedim? Çünkü gerek yok artık. Çünkü zaten could hem resmi ricalarda kullanılıyor, resmi durumlarda kullanılıyor. Hem de geçmiş zamanda can'in bir formu olarak kullanılıyor. Bu yüzden tekrardan could past yapmaya gerek kalmadı.